Evet arkadaşlar, videonun 3. parçasını tekrar çekmeye çalışıyorum. Umarım bu sefer başarabilirim çünkü diğer parça gitti. Evet. Bütün seriyi izlerseniz, yani bütün parçaları izlerseniz aralarında yani bir kasılıyorum. Ondan sonra tekrar devam ediyorum yani. Böyle. Öyle öyle gidiyoruz işte. En sonunda bir saatlik falan olan bir event geldi. Yani ben videoyu bitirmiştim. O öyle geldi. Abi bak, chatte öyle bir şey yazdı ki ben sandım ki adamın peti de tamamen silindi böyle. Yok. Senin petini senin brain rotunu yakıyor ve daha güçlü oluyor. Bak bu küçücük şey altın büyük şeyden daha bu ne ara yandı oğlum lan? Evet, artık piksel egg alabiliyorum. Tabi buradan geçerse. Ama hala da flame egg falan alacağım yani. Ya ben artık birazcık sinirlenmeye başlıyorum. Ama tek amacım insanların yüzüne çıkıp diğer YouTuber'lar gibi millete eğlendirmek. Yani diğer YouTuber'ların eskiden yaptığı şeyler gibi millete eğlendirmek, şaklabanlık yapmak. Şaklabanlık yapmayacağım tabii de. Yani millete eğlendirmek, belki sizi güldürmem. Ama yani bazı oyunlarda rage atmama belki sinirlenebilirsiniz. Ya da belki de altınıza bile. Ve bu arada ben Baldibek'i o kadar fazla izlemeye başlamışım ki. Artık yani bu videolarda Baldibek'i kopyalıyorum. CTRL C, CTRL C, CTRL V gibi. La Baldibek'in içeriklerini çalmıyorum aslında. İçerik çalmıyorum ama konuşma tarzından birazcık koparıyorum. Birazcık. Bir tık. Örnek olarak örnek vermeyeceğim. Hayır. Hayır. Hayır, örnek vermeyeceğim. <laughs> Örnek verirsem Baldibek'e saygısızlık olur. Ha bu arada Baldibek abime bayağı büyük saygım var. Umarım yani videomu da görür.
Ya bütün serimi falan görür yani. Bir kere ismini XX Sokucu yapmaya çalıştığı için benim hesabın ana ismi XX Sokucu. Ya başka bir nedeni yok yani. Başka bir nedeni yok. Ben galiba o abiyi birazcık fazla izliyorum. 2. He burada. Burada ne? <laughs> He bu arada. Yüzümü gösterecek miyim Ballibek gibi yani? Yüzümü gösterecek miyim? Gösterirsem yüksek ihtimal. Ya zaten sesim çocuk gibi geliyor videolarda da. Ya ben gösterirsem iyice çocuk olduğumu anlarsınız. Böyle velet olduğumu falan anlarsınız. Gerçi anlıyorsunuz da. Velet olduğumu bayağı iyi bilirsiniz, böyle ezbere biliyormuş gibi. Velet olduğumu bildiğiniz içinde ya belki oğlum veletten videomu izleyeceğim lan dersiniz. Yani ben daha iyi video yapacağım. Editlemeye uğraşmıyorum lan aslında. Niye bir insanlar izlesin ki benim? Editlemeye uğraşmıyorum. Editlemeye uğraşmadığım için ya fazla izlemezsiniz diye düşünüyorum. Çünkü edit yok, bir şey yok, kesme yok. Videolara parça parça. Bak uzun bir oyun oynasam böyle FNAF gibi her 5 dakikada bir böyle video <laughs> kesiliyor böyle. Videoyu birleştirmem gerekecek ve daha ben o kadar bilgili olmadığım için ya ben şimdi acemiyken çeksem kötü olur ve parça bitiyor. Helal, hadi görüşürüz, bay bay.